Christian Aid 20 ülkede 30 milyondan fazla insanın kıtlığın eşiğine gelmesi nedeniyle acil yardım çağrısında bulundu. Yardım kuruluşu ölüm sayılarının artışını engellemek için acil insani yardıma ihtiyaç duyulduğunu belirtti.
Koronavirüs salgını, iklim koşulları ve devam eden çatışmalar 20 ülkede açlığı ve gıda güvensizliğini şiddetlendirdi. Özellikle Güney Sudan, Etiyopya, Burkina Faso, Afganistan ve Nijerya en çok etkilenen ülkeler arasında yer alıyor. Güney Sudan'da nüfusun %60'ı yeterli yiyecek bulmakta zorlanıyor ve %82'si aşırı yoksulluk içinde yaşıyor. Entegre Gıda Güvenliği Aşama Sınıflandırması ülkenin 6 bölgesindeki insanların açlık, ölüm, yoksunluk ve akut yetersiz beslenmeyle mücadele ettiğini gösterdi. Güney Sudan'ın 34 kentinde ise insanlar acil akut gıda güvensizliği aşamasında. Christian Aid 20 ülkede 30 milyondan fazla insanın kıtlığın eşiğine gelmesi nedeniyle acil yardım çağrısında bulundu. Yardım kuruluşu ölüm sayılarının artışını engellemek için acil insani yardıma ihtiyaç duyulduğunu söyledi. Christian Aid'in Güney Sudan Ülke Direktörü, sel, kuraklık, çatışma ve Covid-19'un krizi artırdığını belirterek, insanlar böyle bir dönemde iyiliklerimize ve merhametimize ihtiyaç duyuyor. Harekete geçmemiz gerekiyor, ancak aynı zamanda sağlam ve tutarlı bir şekilde hareket etmek için insani sisteme ihtiyacımız var dedi.